Büyük ihtimal 97 idi ama. De ki kim Cibril'e düşmansa bilsin ki o onu iki eli arasındakini tasdik edici olarak Allah'ın izniyle senin kalbine çokça indirdi.
Sana.
Yani bu ayete baktığımda ben Cibril'in vahiy meleği değil, vahyin kendisi olarak görüyorum.
Önce isimden başlayalım. Cebril, İbranice, Keldenoce kökenli bir isimdir ve Tanrı'nın güçlü adamı anlamına gelen Gabriel, Gabriel kelimesinin Arapçalaşmış şeklidir. İslam inancında ise Cebril, ilahi vahyi peygamberlere ulaştıran melek olarak bilinir. Kur'an'da Cebril farklı bağlamlarda 5 ayrı unvanla geçer. Cibril, Ruhul Kudüs, Ruhul Emin, R.H. Resil yani elçi. Bu isimlerin tamamında ortak nokta şudur. Cebril, vahiy getiren güvenilir bir elçidir. Videodaki arkadaş Bakara 97. ayeti yanlış yorumlayarak Cibril'in vahyin kendisi olduğunu iddia ediyor. Fakat bu, Kur'an'ın tamamına aykırıdır. Birinci Kur'an Cibril'i açıkça vahiy indiren elçi olarak tanıtır. Onu Ruhul Emin indirmiştir. Şuarı 26-193. Burada iki farklı varlık var. Kur'an indirilen şey, Cebril indiren elçi. İkisi aynı olamaz, mantıksal olarak imkansızdır. Kim Allah'a, meleklerine, Resullerine, Cibril'e ve Mikail'e düşman olursa, Bakara 2-98. Bu ayet, Cibril'in Mikail gibi bir melek olduğunu ve dolayısıyla müstakil bir varlık olduğunu açıkça gösterir. Kur'an kendisi melek kategorisine girmez. Cibril vahiyden önce de görev yapmıştır. Biz Meryem oğlu İsa'yı Ruhul Kudüs ile destekledik. Bakara 2-87, 253. Eğer Cibril Kur'an olsaydı, Kur'an inmeden İsa'ya nasıl destek verecekti? Kur'an'dan önce var olabilir miydi? Bu iddia kendi içinde çöker. Bakara 97'de 3 ayrı taraf vardır. Allah gönderen, Cibril vahiy getiren, Kur'an indirilen, gönderen getiren gönderilen olamaz.